Merhabalar, bu eğitici videomuzda trafik ışığı uygulaması yapacağız. Bu uygulamada bir önceki eğitici videomuzda hazırlamış olduğumuz Arduino UNO kartını kullanacağız. Bir Arduino UNO kartını hazırlamak istiyorsanız bir önceki eğitici videomuza göz atabilirsiniz ya da dilerseniz sizler internet üzerinde Proteus için hazırlanmış olan Arduino UNO kütüphane dosyalarını indirip kullanabilirsiniz. Ben daha önceden bir çalışmasını yapmış olduğum bu projeyi tamamlamıştım. Kısaca çalışmasından bahsedelim. Dikkat edilecek hususları sizlere söyleyelim. Öncelikle trafik ışığı uygulamamız yaya öncelikli yayalar tarafından kontrol edilebilen trafik ışığı uygulaması. Burada yayalar trafik ışıkları üzerine yer alan butonlardan birine bastığında eğer kendine kırmızı ışık yanıyorsa bu kırmızı ışık yanma süresi kısalmakta. Dolayısıyla araçlara yeşil ışık yanma süresi kısalmakta. Bu şekilde yayalara geçiş önceliği sağlanmakta. Bundan dolayı projemize yaya öncelikli yaya kontrollü trafik ışığı uygulaması adını verdik. İki yollu diye isimlendirmemizin sebebi sadece araçların tek yönde hareketinden dolayı iki yollu olarak isimlendirdik. Burada aynı yol üzerinde hem gidiş hem geliş söz konusu değil. Eğer bu şekilde olsaydı dört yollu olarak isimlendirecektik. Bu işi öğrenmemiz açısından daha basit bir uygulama ile çalışmamızı yapacağız. Yani iki yollu trafik uygulamasını yapacağız. Dört yollu trafik ışığı uygulamasını ileriki derslerimizde tasarlayarak senaryolarını oluşturmayı düşünüyorum. Şimdi buradaki trafik ışığı uygulamasına baktığımızda öncelikle araçlara yeşil ışık yandığında buradaki araçlar direkt olarak karşıya hareket etmekte. Fakat burada bazı araçlar dönüş yapıp kırmızı olan tarafa hareket etmek isteyebilir. Bu durumda neye dikkat etmemiz gerekiyor? Aracın bu tarafa yani sola döneceğini düşünecek olursak diğer tarafa dönme ihtimali yok. Çünkü tek yönlü bir yol. Yine bu tarafta tek yönlü bir yol. Yani sadece sola dönebilirler. Yani diğer araçların gidiş yönüne dönüş yapabilirler. Bu sebepten ötürü buradaki yaya geçişleri buradaki kavşağın merkezine yakın olmamalı. Yani araç döndüğünde buradaki araç birikintilerini tutabilecek kadar bir boşluk oluşmalı. Bakın diğer yaya geçitlerine baktığımızda yani giriş kısmındaki yaya geçitleri merkeze biraz daha yakın. Fakat çıkış kısımlarındaki yaya geçitlerimiz ise merkezden yani göbekten biraz daha uzakta. Aynı zamanda bakın burada dikkat edilecek olursa turuncu ışık yandığında yayalara da kırmızı yanacağı zaman yeşil ışık flash etkisi yapmakta. Hangi taraftaki yaya kendine kırmızı yanıyorsa eğer butona bastığında diyelim ki burada yayalara kırmızı yanıyor. Aynı zamanda buradaki araçlara da kırmızı yanmakta. Butona bastığında buradaki araçlara yeşil yanma süresi kısalmakta. Aynı şekilde tabii ki buradaki araçlarda kırmızı yanma süresi de kısalacaktır. Süre daha kısa olduğu için buradaki yayalar daha az bekleyecektir. Bundan dolayı biz buna yaya kontrollü diyoruz. Yaya öncelikli diyoruz. Evet, şu anda araçlara yeşil yanacağı zaman yayalara ise bu taraftaki kısımda flash etkisi yapmakta. Turuncu yandığını daha sonra kırmızıya geçmekte. Bakın burada da bakın süre 22 saniye.
Şu anda buradaki araçlarımız 22 saniye boyunca geçiş hakkı var. Bu süreyi kısaltıp yayalara öncelik vermek istiyorsak buradaki butonlardan herhangi birine veya bakın karşı tarafta da yayalar bu tarafa geçmek isteyebilir. Buradaki butonlardan herhangi birine basmak yeterli. Bakın bastığımda 12 saniyeden direkt 0,8 saniye düştü. Süre daha da kısalmış oldu. Aynı durum diğer yaya geçitleri için de geçerli. Yani buradaki butonlara da bastığımızda onlara yanacak olan süre kırmızı olarak, yani kırmızı süresi daha az olacak. Buna göre araç geçiş trafiği de düzenlenmiş olacak. Daha önceki derslerimizde demiştik. Biz burada bir Arduino Uno kartını bir alt devre olarak tasarlamıştık bir önceki dersimizde. Sizler de o videoya bakarak buradaki Arduino Uno kartını tasarlayabilirsiniz. İçinde aslında ATMEGA328P mikro denetleyicimiz var. Bunun içini eğer görmek istiyorsanız sağ tuşla tıklayıp Go to Cheat Sheet dediğinizde içindeki devreyi görebilirsiniz. İçinde ATMEGA328P mikro denetleyicisi var. Yani Arduino Uno kartının kullandığı mikro denetleyici entegresi bu. Bir de kristal osilatörümüz var. Bunların içindeki ayarlar nelerdir? Kısaca bakalım. Eğer yeniden sıfırdan çizecek olanlar için bir hatırlatma yapalım. Yine bunun üzerine sağ tuşla tıklayıp şu anda simülasyon çalışıyor. Simülasyonu durduruyorum. Boş bir yere tıkladım. Sağ tuşla tıkladım. Edit Properties dedikten sonra frekansımızı, yani saat sayacımızı programla değil unprogrammed yapacağız. Yani devreyle yapıyoruz biz. Onun için extra clock seçiyoruz. Frekansımız da 16 MHz. Devremiz de aslında şuradaki kristal osilatörümüz. Bu 3 ayarı değiştirmeniz gerekiyor. Unprogrammed, extra clock ve 16 MHz. Çünkü Arduino'nun çalışma frekansı 16 MHz. Burayla sadece bitmiyor. Tabii ki kristalimizin de frekans değerini 16 MHz yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi Exit Parent Sheet diyerek üste çıktım. Şimdi bu hazır bir devre. LCD ekranımız da var. Ben bu çalışmayı yaptım daha önceden. Fakat sizlere bunu nasıl yaparız? Sıfırdan nasıl çizeriz? Kodlarını nasıl yazarız? Bunu size göstereceğiz. Sonunda da denemesini yapacağız. Öncelikle bu projemi yaptığım olan dosyamı açacağım. Çünkü bunu oradan buraya kopyalamayacağız. O dosyamızı açıp buradaki Arduino Uno kartımızı kullanmak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağız? Yeni bir Proteus sayfası açacağız. Ben bu çalışmamı daha sonra yan tarafa aktaracağım. Diğer ekranıma aktaracağım ve yeni sıfırdan bir Proteus çalışma sayfasıyla işe başlayacağız. Bunun için Proteus için Proteus yazıyorum. Proteus bilgisayarımda yüklü benim. Görev çubuğunda da var. Fakat görev çubuğundan yeni bir Proteus sayfası belki açamayabilirsiniz. Proteus 8 Profesyonel'e tıkladım. Yeni bir çalışma projesi açacağım. Evet, yeni çalışma projesi açıldı. Sihirbaz kullanarak yeni sayfa oluşturabilirsiniz. Fakat ben direkt Schematic Capture butonuna bastığımda bana boş bir çalışma alanı açmakta. Bu boş alanı açtıktan sonra bunu hemen şöyle bir şey yapalım. Arduino Uno kartımızı tasarlamış olduğumuz alt projemiz vardı. Ben bunu bilgisayarın D sürücüsüne daha önce aktarmıştım. Bir önceki videomuzdan da bunu görebilirsiniz. Arduino Uno Subcircuit projemizdi bu.
Evet, bunu buradan açıyorum. Yeni bir sayfada bunu açtı. Şöyle ekranı kaplattım. Bu projemiz bu şekildeydi. Bu projemizi herhangi bir değişiklik yapmayacağız üzerine, fakat bu dosyamızı farklı bir şekilde kaydetmek istiyorum. Yani farklı bir proje olarak kaydetmek istiyorum. Bunun için File, Save Project As diyorum. Save Project As dedikten sonra bilgisayara tıklıyorum. Bilgisayarın D sürücüsüne tıklıyorum. Yeni bir klasör oluşturacağım ve bunun içine kaydımı gerçekleştireceğim. İki yollu trafik ışığı diyelim. Yani Türkçe karakterlerden bazen kaçınmak istiyorum. Çünkü Proteus'ta bazen sorunlar olabiliyor. Aynı ismi dosya ismi olarak da vermek istiyorum. Bunun için buradan bunu kopyaladım. Kopyaladıktan sonra boş bir alana tıklıyorum. Bu klasör burada oluştu. Sonra içine gireceğim arkadaşlar. Üzerine çift tıkladım. İçindeyim şu anda. İçindeyken dosya ismime de aynı ismi vermek istiyorum. Sağ tuş yapıştır dedim. Şuradaki dosya uzantısını farkındaysanız hiç silmedim. Hiçbir değişiklik yapmadım ve kaydete basıyorum. Kaydete bastığımda dosya isminin artık bu olduğunu görebilirsiniz. Önce bu işi yapmalısınız. Zaman zaman da buradaki diskete basarak projenizi kaydetmelisiniz. Elektrik kesintisi olabilir. Bilgisayarınızda herhangi bir sorun olabilir. Bu durumda çalışmalarınızı kaybetmeyesiniz diye ara sıra buradaki kaydete basmanız daha iyi olacaktır. Şimdi başlığımı da buradaki başlığımı da değiştireceğim. Hemen bu kartımı da öncelikle şöyle üst köşeye alacağım. Buradaki yapacağımız çalışma biraz büyük bir alan. Bu büyük alan olduğu için öncelikle çalışma alanımın, çalışma sayfamın bu alanını biraz büyüteceğim. Bunu yapmak için sistem menüsüne gidip Set Sheet Size'a geliyorum. User diyor burada 12, 17'ye 12 demiş. Ben bunu bakalım 21'e 15 yapacağım. Evet, 21'e 15 yaptım. OK dedim. Çalışma alanımı biraz daha büyütmüş oldum. Şimdi bunu tutuyorum. Şu kısma bir yere taşıyorum. Başlıklarımı da değiştireceğim. Öncelikle buradaki çalışan simülasyonumuz vardı. Bu simülasyonumu yan taraftaki pencereme alıp oradan devam etmeyi düşünüyorum. Yazılarımızın üzerine herhangi bir nesnenin üzerine çift tıkladığınızda bakın onunla ilgili düzenleme iletişim penceresi karşınıza gelmekte. Üzerine sağ tuşla tıklayıp Edit Properties da diyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yazı boyutlarını bir miktar büyütüyorum. 3 inçe kadar çıkarttım. Bu yazılarımı da şöyle ortaya bir yere taşımak istiyorum. Arduino kartım orada kalsın. Şimdi çizimlerime geçeceğim. İki yollu bir kavşak yapacağım. İki yönlü bir kavşak olacak ama dört kanadı olan bir kavşak olacak. Gerekli devre elemanlarımı çağıracağım ve devre kurulumuma şu anda geçiyorum.
Göbeğe çok yakın olmaması gerekiyor. Buradan araçlar dönecek. Yani gidiş yönü bu şekilde olacak. Yine yukarıdan gelen araçlarımız var. Buradan dönen araçlar için bir miktar boşluk olması gerekiyor. Ben bunun için bunu biraz daha buraya yerleştirdim.
Araçlar yaya geçidinden önce kırmızı ışığı görmek zorunda. Ondan dolayı yaya geçidinden önce buraya yerleştiriyoruz. Yine burada da bu araçlar buraya devam edecek. Burada da yaya geçidinden önce araç kırmızı ışığı görmek zorunda. Yine burada da bir trafik lambası koyuyoruz. Yani yaya geçidinden sonraya koymuyoruz. Yani şu kısımlara koymayacağız. Daha fazladan olan çizgileri de siliyorum.
Kablo karmaşası olmasın diye default pinle bağlantılarımızı gerçekleştireceğiz. Trafik ışıklarımıza ve butonlarımıza.
Burada dikkat edilecek hususlardan bir tanesi de trafik lambalarına baktığımızda bakın burası yeşil, burası kırmızı. Buna göre pin bağlantıları gerçekleşmekte. Bu pin bağlantıları bakın burada bu şekilde, burada bu şekilde, aynı şekilde aynı pin numaralarına bağlı trafik ışıklarımız. Fakat yaya geçitlerine baktığımızda buradaki trafik ışıklarımızın bakın kırmızısı bunun bu tarafında, diğerinin ise diğer tarafında. Pin bağlantılarına baktığımız zaman da buna göre terslenmiş şekilde. Buradan büyüteçimizle bu alanı sadece mercek altına alalım. Evet, gördüğü üzere yeşile, yeşil lambamıza D9 pini bağlı. Yani mikro denetleyicimizin D9'u bağlı. Burada kırmızıya ise D10 pini bağlı. Burada da mikro denetleyicimizin aslında D10'una bağlı demektir bu. 10 nolu pinle bağlı demektir. Burada ters şekilde, yani kırmızılar da D10'da, yeşiller D9'da. Evet, devre çizimimi şöyle son bir kez kontrol ediyorum. Evet. Şimdi her bir butona bastığımızda arada bir pull down direnci olması gerekiyor. Kısa devre olmaması için mikro denetleyicimizin bu pull down direncini de şu kenara bir yere oluşturalım. Pull down dirençlerimiz 10 kilo ohmluk olacak. 10 kilo ohmluk direncimiz ben daha önceden buraya çağırmıştım. Buraya yerleştiriyorum. Bizim butonlarımız bir tanesi D1'de, bir diğeri ise D8'de. Bakın bütün butonlar aynı şekilde. Bakın bu D8'e bağlı, bu ise D1'e bağlı. Başka bir pine bağlı olan bizim butonumuz yer almakta.
Evet, butonlarımıza ait pull down dirençlerimizi de bu şekilde yerleştirmiş olduk. Bir de trafik ışıklarının yanma durumunu ve süresini görmek istiyorsak bir tane LCD ekran ekleyeceğiz. LCD ekranımızı da ben daha önceden buraya listeye yerleştirmiştim. Buradan LM016'yı buraya yerleştireceğim. Evet, devre çizimimizi tamamladık. Eğer bir hata yapmadıysak daha sonra hatalarımızı da kontrol ederiz. Ama ben şöyle bir göz gezdirdiğimde bir eksiğim görünmüyor. Tabii ki 4 yollu bir daha büyük projeler yapmak istiyorsanız Arduino UNO projelerinize yetmeyebilir, yetmeyecektir. Bunu 4 yolluya çevirdiğimiz zaman Arduino UNO yerine Arduino Mega kullanmak gerekebilir. Bunun tabii çalışmalarını yapmak gerekiyor, denemelerini yapmak gerekiyor. Şu anda devre çizimimiz sonlandı. Devremi tam ortalamak için Zoom to View Entire Sheet'e tıkladığımda çalışma alanıma tam olarak ortalanıyor. Tabii ki şu anda biz simülasyon çalıştır dediğimizde herhangi bir Arduino kodu yazmadığımız için, program kodlarını yazmadığımız için şu anda simülasyon dosyası olmadığından dolayı böyle bir hata verecektir. Şu anda simülasyonu çalıştırmadım bu yüzden. Evet, devre çizimimiz bitti. İki yollu yolumuzu oluşturduk. Trafik ışıklarımızı yerleştirdik. Mikro denetleyiciye olan bağlantılarımızı gerçekleştirdik. Burada mikro denetleyici ayaklarına pin isimleri veriyoruz. Aynı pinlerden trafik ışıklarına da ve butonlara da yerleştirdik. Bunları aynı isimde verdiğin zaman, diyelim ki buraya A0 verdiysek, başka bir tarafta nereye A0 verirsek aslında bu A0 pini ile oradaki A0 Pini bağlanmış oluyor birbirine. Burada A0 nereye vermiştik bir bakalım. Evet, şuralara vermişiz. Yani bu ayağımızla ve şuradaki ışığımızın ayağı buradaki A0 pinine bağlı olmuş oluyor. Biraz alan büyük olduğu için yazılar okunmayabilir. Ben şöyle göstermek istiyorum. Farenin orta tekerine bir kez bastım bıraktım. Şu an tutamaç halinde. Sonra sol tuşla boş bir alana tıklıyorum. Bakın buradaki A0 ile buradaki A0 birbirine bağlıdır. Ya da buradaki D1 ile buradaki D1 birbirine bağlıdır. Diğer bir ifadeyle de mesela LCD ekranımız için D2, buradaki D7 piniyle ayrıca bir D2 pini bağlamışız. Aslında şuradaki pinle aynı isimde, ikisi birbirine bağlı demektir. Evet, devre kurulumumuz tamamlandı. Şimdi program kodlarının yazımına geçelim.